Annenizin babanızın kıymetini bilin Eğer bir gün ölürsen Anneniz babanız Gölgesini bilene ağlasanız bulamazsınız Hasret çekersiniz O günleri hatırlarsınız ama Bulamazsınız annenizin babanızı o eski günlerini Dersiniz Vay be Nerede Özler durursunuz Ama annenizin babanızın kıymetini bilin Kıymet Hasret, özlem, üzün Her şey çok güzel. Ama size şunu söylüyorum. Annenizin, babanızın kıymetini bilin. Bir dediğini iki edin. Çünkü anne baba bir daha bulunmaz. Eğer anne baba ağladın mı ve dua etmez de eğer bir de ederse çakı tutar. Anneniz babanız size üzmez. Siz de anneniz babanızı üzmeyin. Arkadaşlarım dostlarım Buradan selamlar Buradan size söylüyorum Annenizi babanızı üzmeyin Kıymetini bilin Kıymet çok önemli Özlem çok önemli Asret çok önemli Annenizi babanızı eğer bir gün kaybederseniz Gölgesini bilene ararsanız Bulamazsınız Bunu unutmayın Sevgili dostlarım Sevgili arkadaşlarım Büyüklerim küçüklerim Bunlar söylüyorum. Annenizi babanızı üzmeyiniz. Annenizi babanızı eğer bir gün vay Yüce Allah'ın yanına gider. Bir gün özlersiniz. hasret çekersiniz. Ne olursunuz üzmeyiniz. Sağ olduğu zamanları üzmeyiniz. Eğer bir gün ölürse o zaman kıymeti, değeri, asreti, üzünü, derdi, kederi anlanır. Gölgesini bir ağrarsanız ararsanız bulamazsınız. Annenizi babanızı üzmeyiniz. Büyüklerinize üzmeyiniz. Büyüklerinize saygılı, sevgili, hoşgörülü, hüzünlü, kederli olmayınız. Ama büyüklerinizi seviniz, sayınız, se saytakatlı olunuz. Ama üzmeyiniz, kırmayınız. Saygılı, sevgili olunuz. Eskiden böyleydi be. Biz böyle gördüydük. Ama bilmiyorum. Yeni nesil nasıl olmuş? Sevgi, saygı, hoşgörü, sadakat, sevgi, hasret, üzün, tet, keder. Her şey bir olurdu Bir köyde düğün, bir köyde cenaze, bir köyde hoşgörü. Ya bilmiyorum böyle olurdu. Ama birbirlerini severlerdi, sayarlardı. Ama Üzmeyiniz bu dünya ne oldum demeleri.